Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. İlk Kripto Veteran'ı gerçekleştiriyoruz. B T C Haber ve Paribu sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz.
Live diyor. Evet, şu anda canlı.
Evet, şu anda galiba.
Evet. Buyur Erkan Hocam.
B T C Haber T V'den herkese merhaba.
B T C Haber T V'den herkese merhabalar.
B T C Haber T V'den selamlar.
B T C Haber T V'den herkese merhabalar.
Hello everyone, welcome to the new episode of Ecosystem.
Nergis Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Emirhan Bey, hoş buldum. Nasılsınız?
Fed Haziran'da değil Mart'ta faiz arttırmaya başladı ve hızlı gitti.
Hem Bitcoin'in hem de piyasaların yönünü bulma akıbeti Powell'ın konuşmasıyla ve nedendiğinin anlaşılmasıyla olacak.
Enflasyon yüzde ikilik hedefimizin fazlasıyla üzerinde.
Biz daha hani yolun dörtte birini bile tamamlamadık.
E, kripto tarafı tabii biraz daha farklı bir konu.
Kamunun elinde olan bazı güçler, e, imtiyazlar, ayrıcalıklar bütün bu araçlarla birlikte bireylerin ama daha da ötesinde e, şirketlerin eline geçmiş durumda.
Merkeziyetsiz olmasını seviyorum. Daha anarşik bir bakış açısının olmasını seviyorum.
Çok da keyifle bu dünyanın içerisindeyim.
Başka bir gelecek kapınızda şu anda.
Hoş geldiniz. Çok keyifli değil mi abi?
İşte sen abone istedin, abone oldular.
Ben biliyorum kripto para işini ya. O yüzden beni seçtiler.
yüz elli iki yüz civarında tahmin ediyorum. iki bin beş yüz, yirmi beş bin, on beş bin, yirmi bin.
Duyduğuma göre yüz binlerce.
B T C Haber'in cefakar ekibine teşekkür ediyoruz. Destekçimiz Paribu'ya teşekkür ediyoruz. Tabii ki izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi dörtte yeni kripto veteranlarda buluşmak umuduyla ve dileğiyle.